Merhaba. Bugün resim çizeceğiz. Böyle resimler yükledim birkaç tane. Onların hepsini sırayla yapacağız. Hemen başlayalım. Bir tanesiyle. Şuna başlayalım. Bununla. Ben de kalemimi alıp başlayayım. Bu arada videoya geçmeden önce like at, like at, ya like at. Zaten bir saniyeni bile almaz. Neyse. Hemen başlayalım. Ay, uç kırıldı. <laughs> Aa, niye böyle oldu? Tamam, böyle. Böyle. Arkadaşlar, köpeği çok iyi çizemedim ama yine de çizdim. Köpeği benzeyemedi. <laughs> Ama neyse. Ha, şimdi tamam, başladık. Benimkisi böyle oldu. Şimdi böyle dondurma yapacağız zaten. Şimdi böyle şekil, böyle şekil, şekil. 6 tane böyle yapıyoruz. 4, 5, 6, tamam, bu kadar yani arkadaşlar. Bundan sonrası kolay zaten. Parlaklıkları yapacağız. Hemen böyle geçelim. <clears throat> Buraya minik bir tane. Bu da böyle.
Bunu siz arkadaşlar istediğiniz gibi boyayabilirsiniz böyle bir tane dondurma. Yani böyle hemen fotoğrafını çekin. Ben bekliyorum. Hemen fotoğrafını çekin. Siz böyle boyayabilirsiniz. Tamam. Bu kadar yeter. Alıyorum hemen başka kağıdımı. Şimdi öbür resme geçelim. Dondurma. Tamam. Bu biraz zor. Böyle top yapacağız. Cupcake yaparmış gibi. Cupcake. Ama alanı tamamen şey yapmayacağız. Düz bir yuvarlak. Üstüne krema. Böyle. Sonra onun üstüne bir tane bir şey yapıyoruz. Şapka gibi. Onun üstüne de minik daha küçük bir tane şapka gibi yapıyoruz. Aynı köşeden minik bir tane. Ama son dalgalı dalgalı olsun. Parlaklıklar. Buraya parlaklık. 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 Ve buraya parlaklık. Burada minik noktalar falan. Böyle.
Burada böyle şeyler var. Burada da böyle şekerlemeler var. Burada arkadaşlar siz bunları silin, şuradaki izleri. Ben silmeyeceğim. Size örnek olsun diye gösteriyorum. Şimdi buraya geliyoruz. Buradan böyle benekler. Ben de resimdekine göre yapıyorum bu arada. Size gösteriyorum. Tamam. Burada arkadaşlar bir tane mini kaş yapıyoruz. Tamam, bunun da fotoğrafını çekeyim. Aa, kaşık. Bir de arkasından böyle kaşığımızı yapalım. Hemen. Bu arada kaktüslü şey aldık bugün. Hemen çekebilirsiniz siz bunu. Arkadan da televizyon. Çekmişsinizdir artık. Bunu fotoğrafını çektiniz umarım. Öbür fotoğraflara geçelim. Aha bu. Geldik. Şimdi. Bu biraz zor. İlk başta böyle yapıyoruz. Ondan sonra da böyle. Yine böyle. Bulut yapar gibi ama biraz daha değişik. Bir de böyle krema yaptık. Kesinlikle güzel olmuştur umarım sizinkisi de. Ben yorumlarınızı göremediğim için söyleyemiyorum ama sizinkisi de güzel olmuştur kesinlikle. Bu. Hemen devam edelim.
Dairesel bir kap yapar gibi böyle. Sonra buna böyle bir şey yapıyoruz. Sonra da burayı boş bırakıp böyle yapıyoruz. Burayı bir şey yapıyoruz. Böyle. İçine de böyle yapıyoruz. İpi kıvırdık. İsterseniz siz ip yapmayın ama zoru sevenler benle beraber ip yapabilir. Hemen. Bu arada buralar koyu renklerde olacak. Arkadakiler. Böyle şey olacak. Şu kısım biraz daha koyu olacak. Bir saniye, ucum gitti. Resmini çekin. Aa dur, bitmedi. Bu arada arkadaşlar şu anda durduramıyorum. Cidden özür dilerim. Kesmeyi de unuttum. O yüzden biraz sıkıcı olabilir ama siz de o sırada fotoğrafını çekip boyayabilirsiniz. Biraz daha sesli konuşacağım artık. Ya havle. Bir saniye. Arkadaşlar cidden ama cidden özür dilerim. Siz çekin. O sırada hemen kurşun kalem alıp geliyorum ben. Çekin. Geldim hemen. Bilmiyorum, durdurulmuyor, bir şey oldu. Kurşun kalem aldım. En iyisi kurşun kalem. Onu söylemiş oldu buradan da. Kalemciğimiz, kağıtçığımız bize. Böyle çizgiler.
Bir ortada bir kısım sarı, bir kısım mor. Öyle öyle burada. Yani örnek veriyorum 3 tane sarı olacak. Ondan sonra 3 tanesi pembe olacak. Öyle. Minik, büyük, orta, küçük, daha küçük, daha biraz büyük, böyle, daha büyük, daha şey, daha minik, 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 büyük, küçük. Tamam. Kısımdan sonra pembiş minik bir yanak, pembiş minik bir yanak ekliyoruz. Göz deminkisinin aynısı. Tamam arkadaşlar. Böyle. Artık durduruluyor arkadaşlar. Daha iyi oldu. Buraya minik kalp atıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu kalp yarım kalmış. Bu kalbi tamamlamanız lazım. Videonun yarısını izlerseniz bu kalp düzelecektir. Şu anda yarısı düzelmek üzere, sadece şu kadarı. Gördüğünüz üzere. Devam edelim buna. Şimdi fotoğrafını çektiniz zaten. Arkadaşlar sıradaki epey zor. O yüzden biraz zorlanacağız. Ve burada galaksi temalı yapmış. Biz öyle yapmayacağız. Tabii ki de normal yapacağız ama öyle yapmak isteyenler yapabilir. Fotoğrafını çek. Şimdi kağıdımıza dümdüz bir masa gibi şey yapıyoruz böyle.
Arkadaşlar böyle bir şey yapıyoruz. İlk başta böyle bir vücut, sonra böyle gelen bir şey. Burada minik bir inceltme, sonra artma, minik bir boynuz, bir de minik bir kulak ekliyoruz. Buradan da küçük bir kıvılcım gibi bir saç. Böyle. Bir saniye arkadaşlar, böyle. Böyle. Tamam, böyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Masamızda unicornumuz kekciklerini yapıyordu. Bir tane daha böyle. Böyle. Havuç gibi arkadaşlar. Köksüz havuçlar gibi ucu ama demir olacak. Böyle. Minik de paket gibi. Böyle. Bunun için siz boyayacaksınız bence. Yani boyayın isterseniz ama zorlamıyorum yani. İstiyorsanız boyayın.
Böyle ama arkadaşlar bu çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu bence. Burada minik bir ay neyse. Buradan hemen cupcake kılıfı yapıyoruz. 3 tane. Sonra böyle da üstten. Böyle de böyle ilk başta, sonra bir küçük, sonra minik bir şişe yapıyoruz. Arkadaşlar çok güzel oldu. Aa, arkadaşlar bakın. Kalbin yarısı daha tamamlanmış. Gördünüz mü? Yani birazdan bitirelim bu videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Görüşürüz.